Komutanım buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok.
Askeriye geçmeye çalışıyor.
Gondola gir beyler. Buradan anca ölürüz. Allah! Allah! Allahu Ekber!
Asker! Kışlaya! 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 Asker! Kışlaya!
Bizi geçin komutan. Bizi geçin buradan.
Hadi satırda çiğner hadi. Ben buradayım hadi.
Neymiş vali göndermiş çekilin diyor.
Yalan.
Konvoy geliyor işte.
Telefon var mı telefon?
Konvoy geliyor işte.
Telefonu.
Konvoy geliyor.
Hadi çiğner hadi. Gelin. Gelin. Ne yapıyorsun orada? İnsene aşağı. İn aşağı.
Aşağı aşağı aşağı.
Aşağı in.
Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Aynen öyle gel. Asker kışlaya! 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 Çıkamazsın.
Kışlaya! Askeri havaalanında geçmemiz gerekiyor. Evet komutanım. Kim var burada sorumlu komutan? Askeri havaalanında geçmemiz gerekiyor.
Kim gönderiyor sizi ya?
Hanımefendi sakin olun lütfen. Ben de şehit kardeşim, ben de şehit kardeşim, biz de kardeşim, diğer bakın.
Tamam, tamam geri dönüyoruz.
Tatbikat var, biz geri dönüyoruz.
Geri dönüyoruz.
Askeriye giriyoruz o zaman. Orada benim şey Orada
Tamam, Orayı da kapatırız.
Buradan geçemezsin. Buradan geçemezsin.
Orayı da kapatırız, orayı da.
Bekle, çıkma. Çıkma.
Tamam.
Tamam, tamam geri dönüyoruz. Lütfen. Arabadan in, arabadan in, dönecekler. Arabadan in, arabadan in. Dönecekler in. Kimse kalmışmaz. İn lütfen. Dön kardeşim, dön lütfen. Tamam, geri dönüyoruz. Tamam, bir dakika, geri dönüyoruz.
Kendimi her zaman bu vatanım için ölmeye hazır bir asker olarak görüyorum. Yine bir darbe olsa yine koşarak önde giderim. Allah'a şükürler olsun, hep şunu diyorum. Hainlere fırsat vermedik, vermeyeceğiz de. Bu vatan bizim. Bizim imanımız olduğu sürece bu vatanı hiç kimselere bırakmayacağımızı da söylüyorum. Allah'a şükürler olsun.
Evet. Ölümüne kadar bu vatan bizim. O gece bilinmezliğe doğru gittik biz sadece. Böyle başımıza ne geleceğini bilmiyorduk. İki çocuğumu aldım gittim ama böyle karanlık bir ortama gittik biz. Sabaha neyle karşılaşacağımızı, e, ne olacağını bilmediğimiz bir ortama gittik. O gece sanki kendim var ya hiç korkmadım. Önceden hep şunu düşünürdüm. Savaşa giden askerlerimiz hangi yürekle gidiyor? Hani korkmadan nasıl bir cephede savaşıyorlar? Hep bunu düşünürdüm. Şunu anladım ki vatan elden gideceğini anlıyor ya insan. O gece hiçbir korku insana gelmiyor. Vatanım elden giderse ben ne yapacağım? Sadece bu korku var. Yani o gece şunu anladım ki insan devleşiyor. Ben o tanka çıkarken korkusuzca çıktım. Hiç kimseden de korkmadım. O kapıyı açar açmaz içeri bir daldım, anahtarı bir çektim. Dedim ki siz kimsiniz, siz kimin köpeğiniz, siz kime hizmet ediyorsunuz dedim o anda. Ondan sonra ne bileyim yani sabaha kadar bütün halk geldi, arkadaşlar toplandık. Kol kola girdik o gece Allahu Ekber nidalarıyla hep birbirimize girdik. Asker kardeşlerimizin çoğundan gö- e, ağladığını gördüm ben. Biz onlara diyorduk ki bak bırakın silahınızı. Sizin anneleriniz, babalarınız da sokakta şu anda. E, siz kimlere hizmet ettiğinizi şu anda bilmiyorsunuz. Hatta biz oradaki komutanla da tartışmaya girdik. Siz kime hizmet ediyorsunuz dedik. O da dedi ki valiliğin emriyle geldik biz. Biz de dedik ki ne valiliğin emri? Ee, bizim tek komutanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır dedim. O gece Allah'a şükürler olsun hiç korkmadık. Sabahlara kadar kol kola girdik. Bütün e, Çardak, bütün çevre ilçeden gelen insanlarla kol kola girerek etten kemik olduk. Orası bir kale. Biz o kaleden hiçbir düşman askerini geçirmemek için biz orada bir görevli olarak bulunduğumu hissediyordum ben. Yani Allah'ın bana vermiş olduğu bir görev sanki ben orada bir görevli olarak hissettim kendimi. Hep şunu diyorum, sabaha kadar savaştık, sabah, sabahına zaferle ulaştık. Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah hepsini de yendik. Hiçbir zaman bu hainlere fırsat, bütün hainler elinizden geldiğini kadar yapın. Vatanı asla sizin gibi hainlere bırakmayacağız.
yirmi on merkez. Ateş eden kim olursa olsun üniformalı falan bakmayacak, asker masker denmeyecek. Misliyle karşılık verilecek. Hangi unsurumuz olursa karşılık verecek.
Genelkurmay'ın içine helikopter indi. Darbecileri kaçırıyorlar şu anda.
iki bin on altı on beş Temmuz'unda bir vesileyle Ankara'daydım. Ankara'da bulunduğum esnada, bulunduğum esnada olay vuku buldu. Tabii her Türk evladı gibi devletinin, vatanın elden gitmesine karşı gelmek gerektiğini kendime görev şiar edindim. Bu amaçla da e, duruş sergiledim. Tarafımı belirledim. E, devletimin yanında yer aldım. Bu uğurda da e, Allah gaziliği nasip etsin. E, sivil olarak Kızılay'a inmeye karar verdim. E, Kızılay'a inerken Genelkurmay'ın orada e, yeni gelen gruplarla buluştuk. Tabii e, çoğalınca benim gibi düşünen insanların da çokluğunu görünce bir gerçekten güç haline geldik. Her ilerleyen dakika, her ilerleyen e, saat o gücümüz çok daha büyük boyutlara ulaştı. E, o güçle beraber silahlı güçlere karşı durduk. E, bunun sonucunda da kazandık. Çünkü yanımda e, gerçekten onlarca kişi şehit oldu. E, açılan ilk kurşunlar Kızılay'da bizim orada vuku buldu. Kucağımızda çok insan kaybettik. E, Bunda o kaybettiğimiz insanlardan biri de ben olabilirdim. Yani şu an benim ailem benim hakkımda bugün bu on beş Temmuz'un yine yeni bir yıl dönümü olarak çok acılar içerisinde olabilirdi. Değişik acılar içerisinde olabilirdi yani. Ama çok şükür gazi olduk. Ve hayattayız. Hayat devam ediyor.
Of.
Aradan değil altı yıl, on altı yıl, yirmi altı yıl, otuz altı yıl geçse de on beş Temmuz benzeri oluşumlar, hareketler, e, bu kalkışmayı yapan insanlara benzer dış e, güçlerin kullandıkları cemaat olsun, tarikat olsun, e, örgüt olsun, adı her ne olursa olsun bu gibi yapılar devleti yıkmak için var olacak ve e, adı on beş Temmuz olmaz, bir başka e, günle e, anılır ama bu tür e, girişimler hep olacak. Devletin organlarının hep uyanık olması gerekiyor. Vatandaş olarak bizlerin uyanık olmamız gerekiyor. O gün Ankara'da, ben Ankara'da olduğum için söylüyorum. Belki Türkiye'nin her yerinde vardı ama ben Ankara'da olduğum için söylüyorum. Ankara'da bir varoluş mücadelesi verildi ve bunu kazandık. on beş Temmuz'u gerçekten iyi anlamamız gerekiyor, e, kavramamız gerekiyor. Ya bu on beş Temmuz yalnızca bir tarih olarak kalmamalı. Yani her on beş Temmuz geldiğinde e, bir takım festivalle, e, etkinliklerle günü geçiştirmemek gerekiyor. on beş Temmuz bilinci yalnızca bir e, kalkışmaya yönelik verilen bir mücadele değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet bu topraklarda varoluş mücadelesi. Ve şu anlaşıldı ki artık e, darbeler dönemi, darbeler dönemi önceden olduğu gibi kolay olmayacak. Her bir darbenin, darbe girişiminin karşısında mutlaka bir halk gücü görecekler, bulacaklar yani.